Yani bu Türk meselesi Türk düşmanlığından başka bir izahı olmayan bir meseledir. Yani sadece Türk düşmanları bir e, program uyguluyorlar ve bazı dangalaklar da buna e, kavuk sallıyor. Şimdi gidin dünyanın Müslüman nüfusunun çoğunlukta olduğu hangi ülkesine giderseniz gidin. Arap, Pakistan, neyse, Afrika'da falan filan. Eğer sizin siz namaz kılan bir insansanız e, ve onların arasına girmişseniz, sizin Türkiye'den geldiğinizi öğrendikleri anda ne yaparlar biliyor musunuz? Sizi mutlaka imam yaparlar. Ya niye beni imam? Sen Türksün derler. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Yani e, evet. bu bu dünyada böyle bilinen bir şeydir. Bunun bunu yaşamış dünya kadar insan var. Yani birçoklarını ben kendim işittim. Kendim bir şey daha işittim. Rotterdam'da Poetry International'ın bir e, toplantısına gittiğim zaman iki Hintli şair benim Türk olduğumu öğrenince benimle hususen ilgilendiler. Konuştuk. Bu iki Hintli şair Müslüman değillerdi. Ve ayrılırken bir tanesi şöyle dedi bana. En iyi yönetici Türktür. Hintli bunlar. Müslüman da değiller.
Evet.
Yani hiç de mecburiyet yoktu bu lafı bana söylemesinin adamın.
İhtiyacı yoktu.
Yani e, ama bu böyledir.
Evet.
Yani dünya Türk'ü böyle tanır. Ve dünya Türk'ü böyle tanırken sen eğer e, anayasadan Türk kelimesini çıkarmaya yelteniyorsan sen öyle ben senin karşısında kendimi savunmam. Ben seni tehdit ederim. Eğer sen anayasadan Türk kelimesini çıkarması, çıkarması teklifinde bulunuyorsan ben seni hesabını görülecek bir insan olduğunu ilan ederim.